Merhaba, Atlas TV'ye hoş geldiniz. Bugün, doğanın en büyük düşmanlarından biri olan orman yangınlarından bahsedeceğim. Özellikle bu yaz, güzel ülkemizin dört bir yanından aynı yürek burkan haberleri duyuyoruz. Bursa, Eskişehir, Karabük, Manisa, İzmir ve birçok ilimiz. Hepimize geçmiş olsun. Yanan ormanlar, dumanla kaplı gökyüzü, evlerinden tahliye edilen insanlar ve çaresizce kurtarılmayı bekleyen hayvanlar. Peki, hiç merak ettiniz mi? Ormanlar neden bu kadar kolay yanıyor? Bu yangınlar doğal mı, yoksa insan kaynaklı mı? Ve en önemlisi, bu felaketleri gerçekten önleyebilir miyiz? Gelin, orman yangınlarının arkasındaki gerçeği birlikte ortaya çıkaralım. Yangınların başlıca nedenlerine göz atalım. Orman yangınları üç temel bileşenle başlar: ısı, oksijen ve yakıt. Bunları bir araya getirdiğinizde doğa adeta bir saatli bombaya dönüşür. Ama bugün yeni bir faktör var: insanlar. İstatistikler, orman yangınlarının neredeyse %90'ının insanlar tarafından çıkarıldığını gösteriyor. Bazen dikkatsizce atılan bir sigara, bazen ormanda bırakılan bir cam şişe ve bazen de yangınlar kasten çıkarılıyor. Evet, bazı insanlar doğayı hiçe sayarak, yeni oteller, madenler veya çiftlikler için arazi açmak amacıyla ormanları yok ediyor. İklim krizinin yangınları nasıl körüklediğini inceleyelim. Dünya ısınıyor, kuraklıklar kötüleşiyor, yağışlar azalıyor ama sıcaklık rekorları kırılmaya devam ediyor. Bu durum ormanları kuru barut fıçısına çeviriyor. Özellikle Akdeniz'de, yaz aylarında nem oranı keskin bir şekilde düşer. Rüzgarlar kuru otları alev gibi yayar ve tek bir kıvılcım kilometrelerce alanı küle çevirebilir. Örneğin 2021'de Manavgat'ta çıkan bir yangın 15 gün sürdü ve 75 bin hektardan fazla ormanı yok etti. Ve bu sadece Türkiye değil. Aynı yıl Kaliforniya'daki Dixie yangını, AB tarihindeki en büyük yangınlardan biri oldu. Yangınlarla mücadele. Yangın başladıktan sonraki eylemler önemli, ancak önleme daha da kritik. Orman teşkilatları ve itfaiyeciler 7/24 teyakkuzda olsa bile bu yeterli değil. Her birimizin bir sorumluluğu var. Nelere dikkat etmeliyiz? Asla ormanlık alanlarda ateş yakmayın. Asla doğada cam şişe bırakmayın. Kamp ateşlerini her zaman tamamen söndürün. Bir yangın gördüğünüzde hemen 112'yi arayın. Ayrıca dronlar ve uydular her geçen yıl erken tespitte daha fazla yardımcı oluyor. Bir yangını ne kadar erken fark edersek o kadar hızlı tepki verebiliriz. Kaybın anlamı ne? Ormanlar sadece ağaçlardan ibaret değildir. Bir orman binlerce hayvan için bir yuva, milyonlarca canlı için bir sığınak ve bizim için temiz hava demektir. Bir orman yandığında hayvanlar ölür. Onlarca yılda büyüyen ağaçlar dakikalar içinde yok olur. Toprak kurur ve erozyon başlar. Hava kalitesi düşer ve akciğer hastalıkları artar. Ve en üzücü kısmı ne mi? Bazı türler asla geri dönmez. Çözüm biziz. Orman yangınları bir kader değildir.
İklim değişikliğine karşı harekete geçebiliriz. Doğaya saygı duyabiliriz. Ve en önemlisi, doğayı koruyarak geleceği inşa edebiliriz. Bir fark yaratmak istiyorsanız, bu videoyu paylaşın. Farkındalık yaratın ve doğayı korumaya bugün başlayın. Unutmayın, tek bir kıvılcım binlerce hayatı yok edebilir. Ama tek bir bilinçli zihin binlercesini kurtarabilir. Doğayı koruyalım, çünkü başka bir dünyamız yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla video istiyorsanız, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.